Gel şimdi bak böyle böyle duruyor. Böyle duruyor. Kafası böyle ayakta.
Edinilen bilgiye göre Zonguldak'tan Bartın şehir merkezi istikametine seyreden HK idaresindeki 06 TY 696 plakalı otomobil yoldan çıktı. Sürücüsünün kontrolünü kaybettiği otomobil şarampole uçtu. Takla atan otomobil ters dönerek yol kenarındaki çalılık alana düştü. Otomobil içerisinde bulunan 37 yaşındaki kadın sürücü HK, 42 yaşındaki AG ve 14 yaşındaki RK yaralandı. Kazanın ardından olay yerine itfaiye, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Tamam Fevzi abi aşağıdaki seni bekliyor.
Tamam abi, şuraya kadar.
Araç içerisinde sıkışan yaralılar ekipler tarafından kurtarılarak Bartın Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Araçta yangın ve patlama riski bulunması nedeniyle polis ve jandarma ekipleri olay yerinde geniş çaplı güvenlik tedbirleri aldı. Karayolunda ise ulaşım uzun süre kontrollü olarak sağlandı.
Kokusu gelir zaten sana.
Yaklaşmayın, dikkat edin.
Tamam. Selamünaleyküm. Üf.